Merhabalar meslektaşlarım. Ee, bildiğiniz üzere biz İzmir Avukat Hareketi olarak e, C M K sisteminde makbuz kesme ve raporlama ile ilgili bir video serisine başlamıştık. E, bu video yedinci videomuz ve konusu da e, Asliye Ceza Mahkemesi'nin görevine giren kovuşturma görevlerimiz olacak. E, aynı zamanda burada basit yargılama usulünü de anlatacağız Asliye Ceza görevine girdiği için. Çünkü arasında çok küçük nüanslar bulunuyor. E, bu şekilde aynı videoda anlatmayı daha doğru buluyoruz. E, geçecek olursak görevimize, İzmir yirmi Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki bir basit yargılama usulü ile alakalı kovuşturma görevimiz. Ee, burada bir mağdur vekiliyiz. Ee, burada önemli olan nokta Asliye Ceza Mahkemesi'nde mağdur e, vekili olmanız, e, ses yani sanık müdafi olmanızın hiçbir önemi yok. Yetişkin veya çocuk olmanın, bunu zaten Rıdvan detaylı olarak anlatacak. Dilersen Rıdvan geçebiliriz.
Evet, geçelim. Direkt zaten bildiğiniz üzere düzenle butonuna basıp görev detay bilgileri ekranına geliyoruz. Şimdi hemen şöyle aşağı inecek olursak e, esas dosya numarası zaten e, kendiliğinden geliyor. Gelmezse kontrol edip giriyoruz. Asliye ceza olduğu için beş bin beş yüz iki T L, basit yargılama olmasının özel bir durumu yok. E, basit yargılamanın ve asliye cezanın e, buradaki önemi yüzde yirmi yüzde on K D V oranı muhabbeti. Şimdi bizim olayımızda biz mağdur vekiliyiz. E, çocuk on bir yaşında. Normalde bildiğimiz üzere çocuk soruşturma görevlerinde direkt e, S S Ç müdafaa e, mağdur vekili olduğumuzda direkt yüzde on giriyorduk soruşturma görevlerinde. Ancak kovuşturma aşamasına geldiğimizde asliye cezada karşımıza böyle mağdur vekili olduğumuz karşı tarafın yani e, sanığın e, yetişkin olduğu durumlarda normal genel mahkemelerde asliye ceza mahkemelerinde görülebilecek dosyalar karşımıza çıkabilir. Bu sebeple şu anda e, başka illerde hala yüzde on uygulanan durumlar varmış. Doğru olan da odur. Eski sistemde biz nerede çocuk görürsek kovuşturma veya soruşturma yüzde on giriyorduk. Ancak yeni sistemde şu anda yaptığınız görevin kovuşturma aşamasında türüne bakılmıyor, e, kişinin durumuna bakılmıyor. Çocuk veya yetişkin diye. Neye bakılıyor diyecek olursak tamamen dosyanın nerede görüldüğüne bakılıyor. Bizim dosyamızda Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldüğü için normal e, çocuk K D V oranındaki indirimden, çocuk mahkemesi olmadığı için indirimden yararlanamıyoruz ve direkt olarak yüzde yirmi K D V oranını giriyoruz. E, burada e, gider ücreti olarak e, basit yargılamada gider ücreti alabiliyoruz. E, şu an dosyamızın tarihine baktığımızda on bir sıfır altı iki bin yirmi beş tarihli güncel bir görev. Şimdi basit yargılamada neye göre ücret alacak derseniz diğer dosyalarda, yani mesela asliye ceza dosyasını söyleyelim ilk önce.
Evet.
Asliye ceza dosyalarında duruşmaya gittiğimiz tarih, görevi yaptığımız tarihteki ücret neyse e, gider ücreti e, güncel, o parayı yazıyoruz. Ancak basit yargılamada güncel bir e, ilk başta itiraz dilekçesiyle, e, beyan dilekçesiyle herhangi bir duruşmaya çıkmadığımız için atama tarihindeki gider ücretini yazıyoruz. Buraya e, yüz T L şu anda güncel olduğu için atama tarihimizde yüz T L yazıyoruz. Gider açıklama kısmını boş bırakabiliriz. Soruşturma kurumu zaten önceki videolardan bildiğiniz gibi e, yazıyoruz.
Yeni belge yükle kısmına geldiğimizde kendi e, beyan dilekçemizi, itiraz dilekçemizi e, kendi U H A P'ımıza yüklediğimizde eskiden barkodlu olarak bize bir e, belge üretiyordu. Onu U H A P'ta görebiliyorduk. Şu anda barkodlu belge kısmında herhalde bir U H A P'ta değişiklik var veya sorun var. Barkodlu belge üretmiyor. Ancak İzmir Barosu'nda, İzmir'de şu anda e, kendi beyan dilekçemiz her türlü kabul ediliyor. Gerekçeli kararı beklememize gerek yok. Başka bir şey beklememize gerek yok. Beyan dilekçemizi mümkünse hatta altına evrak numarası gönderdiğimiz tarihi yazan o U H A P'tan aldığımız evrak numarasını yapıştırarak yüklediğimizde, onay havuzuna gönderdiğimizde bu işlem tamam olmuş oluyor.
Yani diğer kısımlarda, diğer videolarda anlattığımız gibi baro onayına gönder kısmına geçiyoruz. Yani tamamen aynı bundan sonraki kısım.
Hı hı.
Ee, bu şekilde raporlamanız tamamlanmış oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.